Arkadaşlar hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir günümüz nasıl part 4 yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım istiyorum. Yatak toplama var. Yatağımı hemen ben topladım. Şöyle gördüğünüz üzere. Üstümü değiştirdim. Şimdi de arkadaşlar banyoya gideceğim. Çünkü banyoda dişlerimizi falan fırçalıyoruz. O yüzden hemen banyoya gidiyoruz. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Sesim yankılanıyorsa arkadaşlar üzgünüm. Şimdi ilk önce dişlerimizi fırçalayacağız. O yüzden diş fırçamızı ve diş macunumuzu alıyoruz. Hemen dişlerimizi fırçalıyoruz. Arkadaşlar burayı çekmeyeceğim çünkü video uzun olsun istemiyorum. Bu sefer kısa bir video çekelim istiyorum. O yüzden burayı çekmeyeceğim. Ben dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Evet. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi ben dişlerimi fırçaladım. Bundan sonra arkadaşlar ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bizim odaya gidelim bakalım orada ne yapacağız. Arkadaşlar şu anda kendi odamızdayım. Ve kar beyaz. Kar beyaz. Kar beyazın tatlılığı. Çok güzel. Isıramıyor da. Evet. O tırnağım da koca isildi ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi ay pardon. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? Karbeyazla ilgilenebiliriz diyeceğim. Tüm videomda zaten onunla ilgileniyorum arkadaşlar. Yani ilgilenmeme gerek yok zaten. Kafesi temiz. Kendisi de yıkandı yeni. Suyu falan da iyi yani. Aa, kafama ilacımı sürebilirim belki olabilir. Annemin odasına gidelim. Annemin odasında çünkü ilacım. Ya da ben ilacı alıp buraya gelebilirim tekrardan. Fark etmez. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda annemin odasındayım. Annemin ilacı yani benim kafamın ilacı burada arkadaşlar. Şimdi burada sürmek istemiyorum. Bizim odamıza gidelim tekrardan. Yani benim odaya gidelim. Sonra orada sürebiliriz. Arkadaşlar geldim. Şu anda kendi ilacımı aldım yani kafamın ilacını. Çünkü benim kafamda yarık var. Yani böyle bir şey var işte yani. Ama kafamı yardım. Evet yardım. Gözüküyor mu? Bakın tam şurada. Arkadaşlar tam orada bakın tekrar gösteriyorum. Bakın. Gözüküyor mu? Evet.
Kaç yani bir yani çok önceden yardım arkadaşlar. Yeni değil yani. Ama birkaç aydır falan hiç ilacımı sürmüyorum. Kafama süreceğim. Artık süreceğim. <clears throat> Bu arada bu biraz daha böyle büyüktü, küçülmüş. Hiç bakmıyorum ya. <laughs> Hiç bakmıyorum vallahi. Bu da böyle böyle bir şey var içinde. Bakın şöyle bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor büyük ihtimalle. Ama benim şimdi bunu kafama sürmem lazım. Neyse. Ben bunu kafama sürüp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu süremedim. Baştan süreceğim. Şöyle kollarımı sıvayım üstüme gelmesin. Şöyle bakalım hemen. Az kalmış zaten içinde. Oy, çok fazla çıktı galiba. Şimdi benim bir aynaya bakmam lazım. Ayna yok ki. Dur. Ayna, ayna, ayna var mı? Aa, ayna var. Arkadaşlar aynamız. Aynamız mükemmel aynamız. Bakın. Ben videodayım şu anda. Büyük bir ihtimalle gözüküyor. Şuradan bakın. Tamam. Neyse şimdi ben buna bakarak kafama süreceğim. Şöyle yapalım. Doğru düzgün de gözüküyor ha. Kız ne yapıyorsun? Ay. Bir yere fışkırdı, gözüktü mü? O oraya gitmiş daha. Heh. Çıkıyor. Evet. Sürdük. Başardık gibi bir şey oldu. Şöyle biraz daha sürmeyi mi denesem acaba? Çünkü doktor fazla sürmeniz gerekiyor mu demişti. Bir şey demişti ya. İşte demişti. Tamam. Bence sürebildim. Oh be, belim ağrıdı eyle eyle. Evet. Arkadaşlar kafamın ilacını da sürdüm. Zaten gördünüz. Şimdi ne yapabiliriz? Bence şimdi ne yapabiliriz bilmiyorum. Ne yapalım? Bir ablam bakalım ablam ne yapıyor. Arkadaşlar bu arada bunu annemin odasına tekrar koyuyorum. Ondan sonra da ablama bakalım. Tabii ki de arkadaşlar ben bunu koyduğumu göstermeyeceğim. Oralara kadar da gitmeyelim artık. Şimdi ben ablamın yanına gidiyorum. Bunu da annemin odasına bırakıp hemen geliyorum. Evet geldik. Abla ne yapıyorsun? Bak. Selam desene. Selam. Arkadaşlar ablam şu anda bir şeyler izliyor.
Hı hı.
Tamam. Bence. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi ne yapabiliriz acaba? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar şu anda gerçekten ben de daldım. Şimdi ne yapabiliriz sizce arkadaşlar? Kahvaltı edebiliriz diye düşünmüştüm ama yapmayacağım. O kadar da oralara da girmeyeceğim yani. Çünkü video artık yani bu kadar uzun sürerse yapmam. Ama karbeyazı birazcık salabiliriz. O zaman bizim odaya gidelim. Karbeyazı birazcık salalım. Ondan sonra tekrar içeri koyarız. Şimdi bizim odamıza gidelim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere karbeyazı saldım. Benim tatlı kuşum karbeyaz. Karbeyaz. Çok seviyorum ben kuşumu. Umarım sizin de kuşlarınız vardır. Benim karbeyazım var. Çok tatlı kendisi. Değil mi? Kar kraliçesi benim kızım. Bir de bütün kuşlar YouTube'dan veya başka bir yerden kuş sesi açınca böyle çıldırıyorlar. Kız tipsiz. Yerim ben seni ya. Tipsiz. Dengede de durmayı beceremiyor bu tipsiz ya. Şimdi. Karbeyaz burada dur. Yere atla. Aferin sana. Şimdi orada kal, tamam mı? Kız nereye gidiyorsun? Uçtu. Gel. Şimdi buraya in. İn. Aferin. Şimdi orada kal. Şimdi arkadaşlar. Aa, beni takip ediyor. Kız uçma. İn. Kız in in. Yürü. Kız in. Aferin. Şimdi bakın. Gözüküyor mu? Tiş, tiş. Gel Karbeyaz gel.
Kız nereye gidiyorsun, gel. Gel kız gel gel. Aferin sana. Benim kızım çok akıllıdır. Akıllıdır. Bak videoyu kapatmaya geliyor. Ay yiyeceğim ya. Allah Allah. Tüpsüz ya. Bakar mısınız şuna be? <laughs> Kamerayı ısırıyor. Ağzımın şekli değişiyor yani gerçekten. Karbeyaz. Karbeyaz. Oo yerim ben. Çok tatlı arkadaşlar. Kızım buraya gel. Al, nereye uçuyorsun kız? Yerde oturmayalım. Şöyle hemen yatağımıza geçelim. Benim tipsiz kızım da burada. Burada. Yerim o gaganı kız, yerim. Tipsiz. Allah'ım ya. Evet. Şimdi Karbeyaz'la biraz ilgilendikten sonra ben kahvaltı yapacağım. Çünkü çok acıktım. Karbeyaz buraya gel. Eğitimleştirmeye deneyeceğim. Karbeyaz buraya gel. Buraya gel. Karbeyaz. Kız bak kamera görünce nasıl geliyor hemen. Gel. Hayır. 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 Gel bakayım. Şimdi gel. Ne oldu? Gelemedin mi? Gelemedin mi? Geldi vallahi. Arkadaşlar daha demin bana mesaj geldi. Eğer size de ses geldiyse üzgünüm. Bence bu kadarlık yeter diyeceğim. Kahvaltı da çok yapmak istemiyorum ki ya. Yani kız. Arkadaşlar ben kahvaltı yapıp geliyorum. Arkadaşlar <clears throat> pardon. Arkadaşlar ben kahvaltı yaptım şimdi. Karbeyaz da hala dışarıda. Büyük ihtimalle acıkmıştır. Birazdan içeri koyacağım onu arkadaşlar. Yerim ya. Çok tatlı bu. Neyse. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeterli gibi. Bana öyle geliyor. Başka bir şey yoksa arkadaşlar.
Gel bakayım gel. Piş, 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 piş. Kaçtı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bizim dün çektiğimiz videolardan bir tanesini de ablamla Brawl Stars oynadık videosu. Oradan ablama, bizim arkadaşlarımıza ve bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Hepimizin kulübüne katılabilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.